O date'e kimlerin çıktığına, onların statüsüne, hangi şartlarda çıktığına göre değişiyor. Yani şimdi çok genç, diyelim ki 18 yaşında, 20 yaşında date'e çıkıyorlar. Nasıl imkanları bilmiyorsunuz. Yani burada düşünceli olmak gene esas. Evet, o delikanlı babasından harçlık almış olabilir. Veya imkanı uygun değildir. İşte kızımızın da bu görgüyle ve bu kültürle yetişmiş olan bir şeyde olduğu zaman daha teklif etmesi en azından gerekir.
Gerekir mi? Hı hı.
Yani arzu ediyorsa ama çok farklı statülerde de hani kişinin duruşuna göre anlarsınız hani bir şekilde.
Tabii.
Bazı şeylerde, date'lerde teklif bile edemezsiniz. Çok kızabilirler <laughs> yani. Ama genelde tabii ki erkeğin ödemesi esastır.